Kanalımdan herkese merhaba. Bugün yalancı tavuk göğsü yapıyoruz. İlk olarak yüz gram tereyağını bir tencereye koydum. Üzerine bir su bardağı un koyuyorum ve unu biraz şöyle bir beş dakika kavuracağım. Rengini çok fazla karartmayacağız. Yani bildiğiniz un helvaları gibi değil, yani koyu renk yapmayacağız. Normal bir beş dakika şöyle döndüreceğiz. Un kokusu çıksın, daha sonra sütünü ilave edeceğiz. Çok hafif bir tatlı tavuk göğsü yalancısını yapıyoruz. Yalancı da olsa oldukça da lezzetli. Evet, iyice bakın. Yağını çekti ve salmaya başladı. Unumuz bu da artık olmuş demektir. Şimdi üzerine bir litre süt döküyoruz. Ben paketi açtığım gibi içine döküyorum. Toplamda beş su bardağı süt döküyoruz. Evet, sütüyle birlikte şöyle çırpıcı ile biraz çırpalım. Topaklar kalmasın. Bakın topaklanma hemen hemen gitti. Şimdi üzerine bir buçuk su bardağı toz şeker döküyorum. İsterseniz daha da azaltabilirsiniz. Ama ben biraz tatlı sevdiğim için bir buçuk su bardağı döküyorum. Sizler damak zevkinize kalmış, azaltıp çoğaltabilirsiniz. Evet, toz şekeri de iyice şöyle karıştıralım. Erisin. Evet, kaynamaya başladı. Yalancı tavuk göğsümüz bakın fık fık kaynıyor. Şimdi ocağı kapattık ve çırpıcımızla şöyle çırpıyoruz. Burada bir adet vanilya döküyoruz. Benim videom kapandığı için orasını gösteremiyorum ama bir paket vanilya buraya döküyoruz. Vanilya ile birlikte çırptık. Şimdi şöyle kabımıza bir su bardağına yakın birazcık su döküyoruz ki her yeri ıslansın. Tekrar geri alalım suyu. Kabımız ıslandı. Bu da almakta kolaylık olsun diye ıslıyoruz. Evet, hazırladığımız yalancı tavuk göğsünü kabımıza döküyoruz. Muhteşem oldu. Harika bir vanilya kokusu geliyor. Sütlü tatlıları, hafif tatlıları seviyorsunuz. Bu tam size göre. Şöyle yerleştirelim iyice. Düzleyelim ve buzdolabına koyacağız. En az üç saat buzdolabında bekleteceğiz.
Evet, buzdolabına götürüyorum. Buzdolabında üç saat beklettik. Şimdi üzerine olmazsa olmazı yalancı tavuk göğsünün tarçın serpiyoruz. Tabi başka şeylerle de süsleyebilirsiniz. Çikolata sosu dökebilirsiniz. Fındık, badem, ceviz, bunlarla da süsleyebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Ben tarçın ile süsledim. Çok güzel bir lezzet katıyor tarçın. Şimdi keseceğiz, dilimleyeceğiz yalancı tavuk göğsümüzü. Yalancı da olsa lezzeti harika bir tatlı. İstediğiniz gibi dilimleyebilirsiniz. Kabı ters çevirip de kesebilirsiniz ama ben hiç çıkarmadım içinden. Böyle de güzel oluyor. Bazıları ters çevirip diğer tarafından servis yapıyor. Evet, bu şekilde kesme işlemini de yapıyoruz. Evet, muhteşem oldu. Umarım sizler için hazırlamış olduğum yalancı tavuk göğsü tarifimi beğenmişsinizdir. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Abone olurken zil işaretinden zili açmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın yeni videolarda görüşmek için. Şöyle servis tabağına alıyorum. Muhteşem oldu. Bakın hala akıcılığı var. Muhteşem bir kıvamlı tatlı oldu. Hoşça kalın, afiyetle kalın.